Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Trabzonspor Kupa Yolunda serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen videoda biliyorsunuz Ajax'la iki maçta da berabere kalmıştık. Yok pardon, Ajax'ı ilk maçta berabere kalıp deplasmanda 1-0 yenmiştik. Yani zorlamıştı bizi. İlk maçta da yenebilirdik ama yenemedik maalesef ilk maçta. Oyun yine bir şeyler yaptı. Ajax'ı beraberliğe sokmuştu. Bu maçta Bayern Münih kendi evimizde, Salzburg deplasmanda oynayacağız. Yani gruptan çıkma ihtimalimiz var. Şöyle bir bakarsak gruplarda puanımız 8, şu an lideriz. Bu maç Bayern Münih'i yendiğimiz takdirde gruptan rahat bir şekilde çıktık diyebiliriz. Ama bu maçı yenemesek bile Salzburg maçını her türlü yeneriz diye tahmin ediyorum. Yeneriz ve gruptan çıkarız diye tahmin ediyorum. Yani zor bir maç olacak Bayern maçı kendi evimizde. Bakalım neler olacak. Gruptan çıkabilecek miyiz? Çıktıktan sonra rakibimiz kim olacak? Birinci eleme turundaki rakibimiz. Hep birlikte göreceğiz. Videoya geçmeden önce sizden ricam, aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman videomuza geçelim. Evet. Oyun planı göstermenin bir anlamı yok. Bu şekilde oyun planımız. Sağ Visca, sol Trezeguet, forvet Gomez, orta saha Bakasetas. Takımlarımız aynı. Yedeklerimiz iyi. Zamanları al. Sonraki maça git. Formalarımız bordo mavi forma olacak. Aynen bordo mavi. Stadyumda Medical Park Stadyumu olacak. Aynen. Her şeyimiz hazır. Ve başla vuruşu diyoruz. Trabzonspor'umuza başarılar diliyoruz. Haydi çocuklar, bak şuradan alacağımız bir galibiyet bizi direkt gruptan çıkarır. Ya bir daha ikinci o Salzburg maçına bırakmayalım abi. Çünkü Salzburg maçına bırakırsak işimiz daha da sıkıntıya girer. Şimdi biz bu maç Bayern'e kaybedersek Bayern puanını ona yükseltiyor. İkinci maçta da Ajax'la Bayern kapışacak. Biz de Salzburg'la kapışacağız. Şimdi o maçta Salzburg'un şu an gruplarda 0 puanı var. Ama Salzburg bizi eğer ikinci maça kalırsa bizim gruptan çıkmamız, Salzburg bizi hayvan gibi zorlayacak. Hatta hatta ve hatta yenebilir yani. Hayvan gibi zorlayacaklar bizi. Eğer bu maç Bayern'i yenemeyip bir dahaki Salzburg maçına gruptan çıkmayı bırakırsak Salzburg bizi acayip zorlayacak. Ama biz öyle bir şey olmayacak tabii ki bizde. Bu maç Bayern'i yeneceğiz ve gruptan rahat bir şekilde çıkacağız. Evet, takımlar kaptanlar eşliğinde sahaya çıkıyor. Görüyorsunuz Neuer ve Uğurcan takım kaptanları. Buraları izlemenin bir anlamı yok. Direkt geçelim bu sahneyi ve Trabzonspor'un vuruşuyla Gomez'in vuruşuyla maç başladı. Haydi çocuklar, o taktiği yapmayacağım abi artık. O taktik çünkü çok hile gibi oluyor. O taktiği böyle çok zorda kalırsam yaparım. Onun haricinde o taktiği çok yapmam abi. O santra taktiğini.
Çünkü çok şey oluyor ya. Çok OP oluyor yani. Genelde gol oluyor. Çok geride falan kalırsam, zorlanırsam yaparım. Hop indir onu, çok güzel. Uğurcan aldı. Yerden onu Uğurcan hemen hızlı. Çok güzel. Uzun bir top şimdi Eren. Trezeguet doğru. Trezeguet Gomez'e indiremedi. Abi şu topları indirin be çocuklar artık. Siopis baskı. Enis BARDHİ. Çok güzel Enis BARDHİ. Aa hocam ama yeter be. Her dokunduğumuzda foul veriyorsun ama yeter da. Orada foul yok ki, ben topu almışım adamdan. Oradan kaleye vururlar mı? Vururlar abi. Büyük ihtimalle golü yedik gibi duruyor. Büyük ihtimalle golü yedik gibi duruyor. Adamsın Uğurcan be. Ben golü yedik dedim ama Uğurcan dedi ki hayırdır hocam dedi. Kim gol yedi dedi ya. Burada ben varım dedi ve güzel bir kurtarış yaptı. Güzel aslansın Uğurcan be. Ben valla golü yedik dedim yani. Ama biraz yani Sane başka birisi vursa atardı. Sane biraz da vuruş şeyden kaynaklı, vuran kişiden kaynaklı. Yani başka biri olsa atardı abi onu. Dakikalar 48. Serbest vuruş kullanacak Kimi ile Bayern Münih. Derken Uğurcan uzaklaştırdı. Uğurcan yumrukladı. Şimdi aldık topu. Verdik Edin Visca'ya. Edin Visca oyunda yine bir sıkıntı var. Biraz oyunda donma kasma sıkıntıları var. Galatasaray Beşiktaş maçını izleyenler varsa onu bilirler. Yine aynı sıkıntıdan var. Değiştireceğim abi. Şu Trabzon kariyerini bitireyim. PES'i değiştireceğim. Başka yerden indireceğim. Trabzon kariyerini bitirmeye çalışıyorum şimdi. Onu bitirelim de. Neyse. İnşallah ya şu video bitene kadar takılmasın da başka bir şey istemiyorum. Neyse Denswil indir onu. Ah indiremedi Denswil. Bakasetas. Alırsın onu Bakasetas. Alamadı Bakasetas. Eren Elmalı. Hop. Eren. Baskı. Baskı yapma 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 yapma. Vurdurma. Kapat önünü. Oy. Oy. Gelme, vurdurma. Aman oğlum. Allah Allah hocam. Lan ne oynuyor böyle ya? Sakin biraz oğlum. Yani amacınız ne sizin? Biraz sakin olun ya. Hayır atak yapamadık. Adam akıllı atağımız yok. Yani neyse ama biz bir geliriz tam geliriz. Orası ayrı konu da. Çok güzel, çok kötü orta yaptılar. Bir gelirsek tam geliriz ama yani onu söyleyeyim. Haydi çocuklar, yeni girenlerden bir gol katkısı beklentisi bekliyorum. Ben takımı ileri çıkarmamışım bu arada. Diyorum niye atak yapmıyor. Şimdi Bartra ileri doğru attı. Gomez'e doğru. Gomez indirirse efsane ama indiremedi. Ama top bizde kaldı. Şimdi verdik oraya, veremedik. Şimdi verdik yine veremedik. Vay anasını. Uğurcan. Açılma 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 açılma.
Yani orada gol yiyeceğimiz çok net belliydi zaten abi. Orada gol yiyeceğimiz çok net belliydi zaten. Ya şurada pas verdim geçmedi. Bir daha verdim bir daha geçmedi. Sonra oraya attılar. 2'ye 1 yakalandık falan filan. Stoperlerimiz nerede bilmiyorum. Neyse bu taktiği şimdi yapacağım abi o zaman. Geriye düştük çünkü. Haydi Gomez. Haydi Maxi Gomez. Maxi Miliano Gomez. Direkten döndü ya. <laughs> Ya yeter ya. Oraya değil abi, en uzağa attım. Adamlara baksana, her topu taca atıyorlar. Abi en uzağa. Plase dedim de çok kötü plase attı. Kim o bilmiyorum. Siopis büyük ihtimalle. O top nasıl direkten döndü? Ah be Gomez'im ya. Yere mi bakıyordun sen bu maç? Biraz kötü oynadım. Abi hayır, buradan Bayern Münih'e kaybetmemiz hiç iyi olmadı. Ama aldık topu. Hiçbir şey daha bitmedi. Daha hiçbir şey bitmedi. Gomez koş. Kaleciye verecekler mecbur. Baskıyı yap sen, o mecbur kaleciye dönecek abi. Başka yapacağı bir şey yok derken çıktılar oradan. Şuraya verecek. Yap baskıyı. Çok güzel aldık. Oyna aradan. Sen de oyna aradan. Yap ortayı. Vur kafayı. Hayır, dışarı gitti ya. Son dakika pozisyon. Yapma be oğlum ya. <clears throat> Oğlum sesim gitti. Nasıl gol olmadı ya? Hayır hayır. Son bir atak daha, bir atak daha yapmamız lazım. Bir atak, yoksa abi çok sıkıntı olur bizim için. Bir atak daha. İndir onu Denswil. Hadi Denswil. Aslansın. Hocam bitirme. Plase! Neuer'in üzerine attım. Allah kahretsin. Bitir hocam, bitir. Allah belanızı vermesin. Tamam bitir ya. Bitir hocam. Çok sürpriz bir mağlubiyet aldık. Yani ben hiç beklemiyordum böyle sürpriz mağlubiyet alacağımızı. Ama Bayern daha iyi oynadı. Hakkını vermek lazım. Yani gerçekten Bayern daha iyi oynadı. Ya bizim takım bu maç sahada yoktu yani. Vallahi bizim takım bu maçta sahada yoktu. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi büyük ihtimalle Ajax'da Salzburg yenmiştir. Aynen öyle. Böylece bizim gruptan çıkmamız biraz zorlaştı. Ah. Aha gel. Şimdi bir dahaki maç Salzburg'u her türlü yendiğimiz takdirde şeyiz. Gruptan çıkıyoruz fakat Salzburg var ya bak şu an 0 puan var. Kaç golü var? 0 golü var bak, hiç gol atamamış. Hiç gol atamamış. İlk golünü bize atacak ve ilk puanı da bizden alacak. Alamasa bile bizi çok zorlayacak. Yani kesin berabere kalacağız yani Salzburg'la ve gruptan çıkamayacağız. Kesin yani. Kesin öyle olacak abi. Ama bu maçı her türlü yenmemiz lazım abi. Bunun başka bir şey yok. Otomatik kayıt çıkmış bu arada, ona baktım. Ya bizim bu maçı her türlü yenmemiz lazım. Çocuklar bakın. Bak bu maçı her türlü yenmemiz lazım. Salzburg'un kaç maçtır golü bile yok. Yani bu maç hadi gol atsalar bile bizi yenememeleri lazım. Lütfen bu maçı her türlü kazanmamız lazım. Başka yolumuz, çaremiz yok. Bu arada mavi formayla çıkalım abi.
Hadi çocuklar ya lütfen. Başlamış diyoruz. Trabzonspor'umuza başarılar diliyoruz Salzburg deplasmanında. Hadi lan. Bak. Şimdi Ajax'la şey, ama gerçi bir dakika dur. Ananı satayım ya. Öyle bir şey olursa var ya söverim bak. Ajax'la Bayern Münih berabere kalırsa benim puanım da 11 olacak. Üçümüzün de puanı 11 olacak. Böylece üçümüzün de puanı 11 olunca avaraja bakılacak. Şimdi biz ilk maç Bayern'le berabere kaldık. İkinci maç Bayern'le kaybettik. İlk maç Ajax'la berabere kaldık. İkinci maç Ajax'ı yendik. Tamam o zaman. İnşallah tamam biz ikinci oluruz abi bu maçı kazanırsak. Ajax'la Bayern berabere kalırsa biz ikinci maçta Ajax'ı iki maçta da bir beraberlik bir galibiyet aldığımız için Bayern birinci çıkar, biz ikinci çıkarız. Ama onlar berabere kalmazlar. İkisinden biri yener bence. Neyse biz maçımıza odaklanalım. Gerisine bakarız sonra. Bakasetas. Haydi çocuklar. Haydi Gomez. Haydi Bakasetas. Bu maçı her türlü kazanmamız lazım. Şimdi atağa gidiyoruz. Gomez kaleye baktı. Şut çektirmediler. Tamam yeneriz ya bunları. Rahat rahat, sorun yok. İndir abi Uğurcan'a. Tamam çok güzel. Uğurcan yatma yere. Kalk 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 kalk. İndir yere. At ileri doğru şimdi Gomez'e. Gomez indir. O Gomez yeter be kardeşim ya. Vallahi Gomez sen ne olmuş oğlum sana? Gomez ölmüş bitmiş la. Bu kadar kötü değildi bu adam oyunda ya. Haydi oğlum. Şimdi gidiyoruz Edin Visca kaleye baktı. Visca vurdu ve gol. Edin Visca'nın golüyle 1-0 öne geçiyoruz Salzburg deplasmanında. Edin Visca baktı kaleye. Sol ayağıyla mı sağ ayağıyla mı ne vurdu? Sol ayağıyla, yok sağ ayağıyla vurmuştur. Edin Visca sağlak. Aynen. Sağ ayağıyla sol köşeye yapıştırdı ve 1-0 öne geçirdi bizi Salzburg deplasmanında. Haydi çocuklar çok iyiyiz. Daha çok fark atalım ki iş avaraja kalırsa sıkıntı olmasın. Şimdi aradan oyna. Çok güzel. Oyna aradan tekrar. Şut gelmedi. Ah be. Abi bir şut gelseydi oradan var ya. Çok güzel olacaktı. Baskı. Haydi oğlum. Yapma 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 yapma. Uğurcan dur, açılma Uğurcan, açılma Uğurcan. Abi nasıl bir pozisyondu bu? Bu nasıl bir pozisyondu böyle? Çok değişik bir pozisyondu ha. Ama olsun, sonuçta Allah'tan offside oldu da golü yiyebilirdik yani pozisyonda. Neyse indirdik. Siopis verdi arkadaşına Larsen. Şimdi Larsen ileri oynadı. Hadi biraz çok sönük kaldık. Biraz artık gaza gelelim. Edin Visca verdi Gomez'e. Gomez aradan oynadı. O aradan oynadı. Şut ve gol. Çok sönük kaldık. Artık biraz gaza gelelim dedik. Ve Trezeguet'in golüyle 2-0 yaptık durumu. Bir Visca, bir Trezeguet. Kanatlarımız çatır çatır işliyor.
Tabi oyunda işliyor. Gerçekte işlemiyor. 2-0 yaptık durumu. Güzel paslaşmalarla geldik. Güzel paslarla geldik. Gomez güzel bir pas verdi. Trezeguet'den güzel bir şut ve durumu 2-0'a getirdik. Güzel. Şimdi gruptan çıkmamız artık garanti diyebiliriz. Diğer maç skoru ne olursa olsun. Ya Bayern de kazansa. Şimdi Bayern kazansa Ajax'ın önüne geçiyoruz. Ajax kazansa Bayern'in önüne geçiyoruz. İkisi berabere kalsa yine Ajax'ın önüne geçiyoruz. İkili avarajdan. Kaleye baktı Siopis. Kale ve çok güzel bir yerden faul aldık. Siopis kaleye baktı. Vuracaktım kaleye ama Allah'tan faul aldık. Abi BARDHİ ile deneyeyim mi ya? Bakarsan her türlü atıyorum zaten. Bir tane BARDHİ ile vuralım abi. Ne diyorsunuz? Hadi bakalım. BARDHİ ile deneyeyim çünkü Bakasetas olmadığı zaman BARDHİ olacak. Enis BARDHİ! Enis BARDHİ! Harika bir gol. Mükemmel bir gol. Olağanüstü bir gol. Yani Bakasetas'la zaten atıyorum serbest vuruşları. Ama bazı oyunlarda Bakasetas oyundan çıkıyor. Çünkü yoruluyor. Oyunu değiştiriyorum. Ve BARDHİ ne güzel vurdu lan. Abi acayip güzel vurdu ha. Öyle böyle bir vuruş yok. Bak. Topun dönüşüne bak. Gerçi burada göstermiyor ama top çok güzel döndü. Şimdi iyi BARDHİ ile vurabilmem iyi oldu. Çünkü Bakasetas'ın olmadığı maçlarda artık serbest vuruş alırsak BARDHİ ile vuracağım. 89. dakikada serbest vuruştan 3-0 öne geçiriyor takımımızı Enis BARDHİ. Mükemmel bir gol. Harika bir gol. İyi başlık golümüz çıktı. Ve golü yedik. Salzburg'un ilk golünü yedik. <laughs> Salzburg ilk golünü bize karşı attı. Adam hala topu alıyor. Gel diyor, döndüreceğim. Nereye döndürüyorsun oğlum, maç bitti. Ah ben bu taktik yapacağım. Geçer mi? Geçmedi. Ve maç bitiyor. Gruptan çıkıyoruz. Diğer maç ne oldu bilmiyorum ama gruptan çıktık abi biz sonuç olarak. 3-1'lik bir skorla Salzburg'u deplasmanda yenip gruptan çıkma başarısını gösterdik. Benim tahminim bunların ikisi de berabere kalmıştır. Ve biz Ajax'ın önüne geçip gruptan çıkmışızdır. Benim tahminim bu şekilde. Büyük ihtimalle öyle olmuştur. İki takım da birbirini yenemez çünkü. Ajax da iyi oynamıyor. Bayern de. Gerçi Bayern yenmiş olabilir ama bence berabere kalmışlardır. Ve Bayern yenmiş. Bayern Ajax'ı yenmiş. Biz Salzburg'u yendik ve gruptan çıktık. Diğer takımlara bakalım. Beşiktaş Lille ile berabere kalmış. Fener Porto'yu yenmiş. Galatasaray Wolfsburg'u yenmiş. Büyük ihtimalle Fener'le Galatasaray grubundan çıktı. Bakacağız şimdi. Evet şimdi bakıyoruz. Biz 11 puanla gruptan çıktık. Diğer takımlara bakalım.
Beşiktaş grubundan çıkamamış. Gerçek hayatta olsa Avrupa'ya düşmüştü. Paris Saint-Germain gruptan çıkmış bu arada. Liverpool gruptan çıkamamış. Uy, geçen videoda bakmıştım, Paris Saint-Germain 3.'üydü. Demek ki 2'de 2 yaptı bu maç, bu videoda. Vay be. Fenerbahçe de grubundan çıkmış. Çok güzel. İşte bu. Galatasaray da büyük ihtimalle çıkmıştır. Ve Galatasaray da grubundan lider çıkmış. Villarreal'le aynı puanı almış. Grubundan lider çıkmış Galatasaray. Güzel ve eleme turundaki rakibimiz Leipzig oldu. Güzel. Leipzig. Nice hocam. Leipzig iyidir. Yani yenebiliriz Leipzig'i. Çok zor bir rakip gelmedi. Diğer takımlara bakalım hemen. Fenerbahçe Chelsea ile eşleşmiş. Galatasaray Atalanta ile eşleşmiş. Fener'in işi zor. Galatasaray'ın işi zor abi. Atalanta oyunda güçlü bir takım. Bakacağız. Bir dahaki videoda ne olacak hep birlikte göreceğiz. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik. Fazla uzatmayalım. Videoyu bitirelim. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi... <laughs> Uykum geldi lan. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağ üstte bir video çıktı. Sol üstte bir video çıktı. Onları da izlemeyi unutmayın. Onlar da birbirinden güzel videolar. Ve orta çıkan kanal simgesine tıklayarak kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.